Selam millet, Mert karşınızda. Bugün dünyanın en leş videolarıyla birlikte sizlerleyim. Evet, başlıktan gördüğünüz üzere siyah nokta ve sivilce sıkma videoları izleyeceğiz. Kimine mide bulandırıcı gelebilir ama milyonlarca insan hastalık derecesinde oturup bu tarz videoları saatlerce izliyor. Ben mide bulantısıyla bu durumdan haz alma arasında gidip geliyorum. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İzleyeceğimiz videoların sahibi Dr. Sandra Lee. Doktor ne? Dr. Sandra Lee. Namı değer Dr. Pimple Popper. Kendisinin YouTube'da 4 milyonun üzerinde abonesi var ve sadece sivilce sıkıyor. Bu video rahatsız edici bir video olabilir, baştan uyarıyorum. Telefonunuzun veya klavyenizin üstüne kusarsanız hasarınızı hiçbir şekilde karşılamıyorum. Hadi yine uzattım, pislik videolarımıza geçelim. Bu arada bahsetmeyi unuttum, bu bizim bildiğimiz sivilceler gibi değil. Biraz daha böyle cerrahi müdahale gerektiren büyük sivilcelerden bahsediyorum. Abi bakar mısın şuna ya? Tereyağı gibi fışkırıyor. Ay. Çok kötü be.
Space on my cotton.
Huhu.
Get under there.
Ulan bayağı da doluymuş. Bir de şeyi çok seviyorum ya ben.
See, you need to use your fingers.
Sizde de oluyordur muhakkak. Dur şu video bitsin ya. Ondan sonra anlatacağım.
I love it. She's the sound effects. That's good.
Hani böyle dışarıdan gördüğümüz sivilceyi sıktığımızda inanılmaz fazla çıkar ya o gördüğümüz sivilcenin büyüklüğüne göre. Hani böyle biraz şaşırırız, oha falan oluruz. O benim çok hoşuma gidiyor ya. Ey. <laughs> Abi bakar mısın güzelliğe? Ya güzellik diyorsam da böyle hani düzenli çıkan şeyleri falan severim. Ha şimdi demeyin bana bu mu mide bulandırıcıydı, o kadar uyardın bizi falan filan. Bu daha alıştırma. Öyle dereyi görmeden paçayı sıvamayın. Harbi pislik bir video olacak. Ha videonun sonunda da eğer midem kaldırıyor derseniz ve ikinci videoyu daha pisliğini istiyorum derseniz yoruma yazın. Ben yaparım abi, ben pislik adamım. Ben yaparım ikinci videoyu da. Neyse diğer videoya geçelim. Of çok iyi be. Bu arada kadının elinde tuttuğu kendi icadı. Demir çubuktan bahsediyorum. YouTube kanalına girip izleyebilirsiniz. Böyle çok yaşlı insanların burunlarında birikinti oluyor. Onları temizliyor. Bu arada uyuşturup yapıyor. Çünkü bu saatlerce süren bir şey.
They're wonderful.
Ve saatler sonrasında adamın burnu iki kat küçülüyor.
They're a good one.
İnanamazsınız ya. Ve daha ileri boyutta olanları var. Onları da böyle lazer gibi bir şey, halka var böyle.
You probably every now and then kind of squeeze your nose and out pops a bunch of them.
Onlarla eriterek yok ediyor falan.
Yeah, I do every once in a while.
Değişik bir şey. Girin bakın işte ya, anlatamayacağım.
It's too good of an opportunity to get eaten.
Oh.
Ama çok başarılı ya.
<laughs> That's a good answer.
Kadın zevk alıyor ya işte.
Good answer. You okay, huh?
Neyse geçelim bunu hadi. Aha, pisliklere geldik. Hadi izleyelim.
Uh-huh. That's what it is.
Abi bu ne?
You're going to be surprised to see how much comes out of this.
<laughs> Ay oğlum bu ne lan?
Kulağının neresinde biriktirdin bunu? İğrenç.
Look at that. You didn't even knew all that was filled in there.
Bu arada yemeği de fazla kaçırdım. Midem de çok dolu böyle. Midemde ufak bir hareketlenme yapınca öksürtüyor. Devam. Gittikçe pisleşecek bu arada. Hadi bakalım.
We said it was like chocolate pudding, but now we say it's vanilla pudding that became.
Ay abi kadının söylediğini söyleyeyim.
No longer vanilla.
Çikolatalı pudingle vanilyalı pudingin karışımı gibi diyor. Harbiden öyle. İğrenç ya. Abi bunu nasıl vücudunda taşırsın ya?
I don't have
Yıllarca. Ya çünkü bu 2-3 günde oluşacak bir şey değil. Bakar mısın şuna?
So just let's review here. Slowly going for that long right here. So unusual for you to, it never got inflamed.
İğrenç ya. Geç. Biraz rahatlayalım. Özümüze dönelim. Bakar mısın ya şu gözeneklere? Oo çok iyi. Bir şey söyleyecektim, unuttum söyleyeceğimi. Abi çok iyi değil mi ya? Bu kadar da siyah nokta var burnunda. Ta nereden gözüküyor bunlar? Hiç mi sıkmadın arkadaş? Bu arada burundaki siyah noktayı sıkmak da ölüm. Pisliğe devam hadi. Ay. Ananız. Abi bakar mısın? Tam, tam bir iltihap ya. Tam yani. Of. <laughs> Oho, nasıl fışkırdı lan? Oo, onun içi bayağı dolu ya. Abi. Ay. Ay çok kötü lan. Yağ birikmiş onun için. İğrenç. Şimdi içinde siyah nokta videosu da var. İki tanesini falan izledik. Bu siyah noktayı da geçmiş bir şey. Bu siyah nokta dediğin böyle tırnak kiri kadar bir şey olur. Bu bildiğin nohut büyüklüğünde yani. Nohut demeyeyim de böyle hani kavrulmuş nohut, leblebi büyüklüğünde. İzleyelim. İğrenç ya. Abi bakar mısın? İnce ince neşterle işliyor falan yani.
<laughs> Ay. Oğlum şuna bak. Bu lan bildiğin böcek gibi bir şey çıkıyor içinden. <coughs> İğrenç. Şimdi en pisliğine geliyorum. En büyüğüne geliyorum. Bildiğiniz limon büyüklüğünde. Baştan uyarıyorum. Baya fena izledim yani önceden. Bakar mısın ya? <laughs> Hazır değilim ben. Abi bu ne ya? Abi çok iğrenç ya. Bu şeye benziyor. Neye benzettiğimi anladım şimdi. Bilir misiniz böyle Briyantin diye bir şey vardır, böyle beyaz jöle gibi bir şey. Çok eskilerden ünlü bir şeydi. Şu waxlar falan çıkınca biten. Abi çok kötü, izleyemeyeceğim, kusura bakmayın. Bu waxlar çıkınca biten Briyantin'den bahsediyorum. Yani bileniniz varsa birebir o görüntü olarak. Son videoya geçelim. Son videoyu yapıyorum, sonra kapatıyorum. Cidden sıkıntı yaratacak çünkü.
เดี๋ยวค่อยใส่เสียง ทีหลังแล้ว กันนะ คะ อันนี้จะเป็นทำ incisional and drainage นะคะ
Abi bakar mısın şuna ya? Yani hiç mi şey yapmadın, bu kadar süre bekledin yani? Of, stoplamış bir de üstüne. İyi, iyi. İğrenç, kulağına aktı.
นิดนึงนะคะ เอานิดนึง ค่ะนั้นยาชา
Tut peçete tut ha. Of. Şurası şiş. Oraya. Heh. Of. Abi bu biraz rahatsız edici ya.
คนไข้ ก็น่า จะได้ดู ด้วย ค่ะ
Kanlı manlı olunca sevmiyorum ben. Tamam hadi yeter, bitti bitti. Kapat kapat kapat. Evet arkadaşlar, videolarımız bitti. Derin bir nefes alın, rahatlayalım. Şimdi. Tamam. Bu arada doktor ablamızın fotoğrafını göstereyim sizlere. Sadece bu işten milyonlarca dolar para kazanıyor. Şaka gibi ya. Hatta kendisinin TLC'de televizyon programı bile var. Bu görüntüleri kendisinin Instagram sayfasından çaldım. Telif atarsa da canı sağ olsun. Zaten bir sıkmadığı benim canım kalmış. Onu da sıkıversin. Neyse, abone olun da daha çok kişinin midesini bulandıralım. Hadi artık kapanışa geçiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.